Herkese merhaba, ben Ezgi. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte badem tırnaklarımı kısaltacağız. Daha önce badem tırnaklara nasıl şekil verdiğimi, yani kütten bademe nasıl geçtiğimi göstermiştim. O videoyu da izlemediyseniz şuradan tıklayıp izleyebilirsiniz. Hadi gelin şimdi badem tırnaklarımı birlikte kısaltalım. Kısaltmak için ilk olarak tırnak makası kullanacağım. Uçlarından minicik alıyorum. Şimdi biraz daha kötü oldular. Daha sonra ise törpüleyeceğim. Yumuşatarak. En uç kısmını baz alıyorum. Oraya doğru ovalleyerek tek tarafa törpülüyorum. Çünkü tırnak katmanlarımın zarar görmesini istemiyorum. Tırnaklarım ojeliyken törpülüyorum. Çünkü ojeliyken tırnak şeklimi daha net görüyorum. En dipten uca doğru. İsterseniz kağıt törpü kullanabilirsiniz. İsterseniz cam törpü kullanabilirsiniz. İsterseniz de metal törpü kullanabilirsiniz. Tırnaklarınızın sertliğine göre dilediğinizi kullanabilirsiniz. Eşit oranda V yaptığınızı düşünün.
Törpüleme yaparken törpüyü ne kadar düz tutarsanız, paralel tutarsanız tırnağınız o şekilde küt uzar. Ama ben badem olmasını, yine birazcık yumuşak olmasını istiyorum. O yüzden açıyı biraz daha değiştiriyorum. Daha sivri olmasını isterseniz açınızı daha keskin yaparsanız daha sivri uzarlar. Ve tırnaklarım daha minik oranda bademleşti. Tırnaklarınız uzarken haftada bir ya da ihtiyaç duyduğunuzda törpülerken bu şekilde açılı törpülerseniz tırnaklarınız badem uzamaya devam edecektir. Tırnaklarınızın daha pürüzsüz olması için arka kısmından da tekrar törpü geçebilirsiniz. Ben tırnaklarımı ojeli törpülemeyi tercih ediyorum. Ojeliyken tırnaklarım daha güçlü oluyorlar, daha kalın oluyorlar ve kırılmaya daha az meyilli oluyorlar. O yüzden törpüleme gibi bir işlemi yaparken tırnaklarınız ojeli olmasına ya da en azından base coat olmasına özen gösterebilirsiniz. Ben bir de ojelerimi çıkardıktan sonra tekrar pürüzler için kağıt törpüden yararlanacağım. Aynı işlemi şimdi ojesiz yapacağım. Ve şimdi bir de tırnaklarım çıplakken törpüleme yapacağım. Ve istediğim oranda kısaltmış oldum. Ben çok kısaltmak istemiyordum zaten. Çok çok az kısalttım. Daha fazla kısaltmak isterseniz uç kısımlarından, e, benim kestiğimden daha fazla keserek yine aynı şekilde bademliği verebilirsiniz. Şimdi oje sürebiliriz artık. Önce bir kat base coat süreceğim. Baz ojem tamamen kuruduktan sonra dilediğim ojeyi sürebilirim.
Oje tek katta yeterli değil, ikinci katı da süreceğim. Ve ojeler hazır. Ojenizin daha parlak ve daha kalıcı olmasını isterseniz üzerine top coat sürebilirsiniz. Ve işte tırnaklarım hazır. Ben çok kısa tırnak kullanmayı sevmediğim için tırnaklarımı çok fazla kısaltmadım. Siz kendi isteğinize göre aynı teknikle kısaltabilirsiniz. Videoyu beğendiyseniz beğene tıklamayı, abone olmayı ve yorum yapmayı lütfen unutmayın. Hoşça kalın.